Oha. Bu ne? Aşırı iyi yapmışlar. WeFood'un ürünlerini deniyorum. WeFood bana bir sürü ürün gönderdi. İlk şunlarla başlamak istiyorum. Bunlar neymiş? Glutensiz grissini. İçerisine bakalım. Çok sağlıklı bir ürün. Yine sağlıklı, yine sağlıklı. WeFood'u o yüzden çok seviyorum. Diğerine de yine sağlıklı, yine sağlıklı. Müko, müko, müko. Şu pancarda Allah Allah nasıl bir tat vardır ki diyorum. Önce şununla başlayayım. Tabii ki bunlar da peynirle daha güzel gider bence. Ama bakalım tek başına da tadı güzel. Görüntüsü şöyle. Hemen tadına bakıyorum. Çıtırlığı müko. Hurma suyunun tatlılığı da geliyor. Çok güzel. Peynir olsa yanında daha da güzel. Çay da olsa muhteşem üçlü. 8 veriyorum. Geçtim pancarlısına. Renginin tatlılığı. Aa, ay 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 ay. Ay renge bak. Pancarın rengi çok tatlı durmuş. Oha. Bu ne? Aşırı iyi yapmışlar. Bundaki hurma suyu bence daha baskın. Ya da pancarın da hafif bir tatlılığı mı gelmiş bilmiyorum. Böyle bir pancar tadı gelmiyor bu arada. Hani buna peynirle gider dememe gerek yok. Pancar tadı geliyor ama yani çok geriden. Bu haliyle müko. 9 veriyorum. Çok iyi. Aa, çok iyi. Çok farklı. Çok güzel. Geçtim. Kara buğday yok. Çok tahıllı patlağa geçtim. Ha, içinde kara buğday var ama pirinç de varmış. Zaten tek başına ben bunları yemeyi sevmiyorum. Ben niye hep bir eşlik çağırıyorum? Ben niye açamıyorum? Babam böyle pasta <laughs> yapmayı nereden öğrendi? Ay açma yeri de yapmış insanlar. Hadi inşallah niyet ettim bugün açmaya. Aa, ama açıl. Her ürünle yemek için bu kadar savaş versem kilo veririm. Açıl, yiyeceğim seni. Böyle açıldı ama olsun, ne yapalım. Bir de zaten kalorisi düşük bunların yani. <laughs> Buna bu kadar savaş verdiğime değmez. Güzel. Ama dediğim gibi ben bunları sade yemeyi sevmiyorum. 7 veriyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Bunlar tarçın. Biri çubuk tarçın, biri toz tarçın, biri de tahin. Ben bunları zaten çok seviyorum. Ama neden bunlar bende diye soracak olursanız, ben bir WeFood'un ürünlerini çektiğim videomda kraker denemiştim. O krakerlerde de tahinli ve tarçınlı kraker de vardı. Ve ben o tarçını ve tahinin tadını az aldığımı söylemiştim. Marka da herhalde sağ olsun bundan ötürü al tahinli tarçınını sen kendi oranını kendin ayarla diye bana yollamış olsa gerek diye düşünüyorum. Hadi bunların bir tadına bakayım. Buğday patlağıyla bakayım. Ben bu arada tahini tek de çok seviyorum. Şimdi bakalım bu nasıl? Tamam. Güzel renk. Güzel. Aa bak güzel. Normalde bazı tahin markalarının içinde birikiyor ya. Hani üstüne yağ çıkıyor. Bak aferin, bunlar da çıkmamış. Öylesini bir yiyeyim. Güzel. Bir tık acılık var ama tahin de acılığı olur ya. Bir tık da kıvamı sulu gibi. Yani normal alıştığım tahin kıvamı değil. Bilmiyorum, bu organik tahin diye geçiyor. Belki benim ağzım organiğe alışık değildir. Tarçınımı da açayım. Şunu sürdüm. Bakın. Tarçınımı döktüm. Tarçın tadı güzelmiş. Market tarçını gibi değil, öyle diyeyim. Ben normalde tarçın çünkü aktardan alıyorum. O yüzden tarçın konusunda hassasımdır. <laughs> Tarçına puan verilmeli mi onu da bilmiyorum. <laughs> Ama verecek olursam 8-9 vereyim. Tahine puan verdim hatırlamıyorum. 6-7 veriyorum ona da.